Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Man- Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Acelem var arkadaşlar. Build kapışması yapacağız. Kendisi oyunu Minecraft'ı bilmiyor. Evet. Hoş geldin Acelin.
Hoş buldum, sağ olasın. Daha önce hiç Minecraft oynamadım. Beni buraya soktun. Ee, ne yapacağız şimdi?
Build kapışması yapacağız kardeşim. Önce temel şeylerden başlayacağız tabii ki de. Ve ilk büyük iddiaya gelelim. Sen bu iddiayı bilmiyorsun. Kaybeden kazananın femboy olur.
Ee, Hasi. <laughs> Ben bunu kabul etmiyorum. <laughs> Git buradan. <laughs>
Hayır hayır, edeceksin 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 edeceksin. Reis.
Hayır hayır hayır. Ben... Lan adam düştü.
Ama önce meraklanma çok.
Adam düştü.
Ne?
Değirmencide.
Tabii. Şimdi reis geçelim bakalım.
Heh,
Önce temel şeylerden başlayacağız. Öyle zorlayacak şeyler de değil. Şimdi ilk ilk olarak hani hayatta kalmaya başladığın zaman yapacağın ilk ev nasıl olurdu?
ee,
Kısıtlı kaynaklarla. Geç bakayım kendi tarafına.
hmm.
Karşılaştıracağız. Hocam.
Ee, temamız ne olacak? Çöl, buz var mı?
E, me- odun ve taş. Odun taş.
Odun.
Odun taş materyalden yapılacak, yapılacak sadece.
Odun.
Hemen başlayalım hemen. Hocam.
Değil mi?
Ne? beş bugün.
Kayız, Kayız.
Ne?
Kankacığım on milyon dolar verseler.
Evet.
Bir zenci abi bir saat boyunca seni böyle güzel.
Kabul ediyorum.
Ben ruhumu bile satarım amına koyayım.
Aa, bir şey söyleyeyim mi? İ- İsterse bir gün boyunca becersin yani.
<laughs> Görüyorsun arkadaşlar, Kayız yüzünden razı.
Yo, on milyon dolar ama kel kanka kimsenin götü on milyon etmiyor ya, biliyorsun değil mi? O bir gerçek.
Benim eder.
Çok mu güzel götün abi?
Benim altından.
Altından mı? Abo.
Tabii oğlum, ne sandın?
Sen uy Golden Neck
Yar. Aa, Kayız seninle bence korku oyunu oynamamız lazım.
oynarız. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten y- y- yarın çekelim ya.
Hmm, aynen.
Ama ama ne çekelim? Ne çeksek?
<laughs> Bilmiyorum ne çeksek.
Bilmem.
Kanka ilk gün oyuna başladığımızda böyle bir evi asla yapamayacağımızı biliyorsun değil mi?
Aa, e, continuity modu var lan bu şeyinde, Shader'da continuity var. Devamlılık şeyi var. Camlar güzel duruyor.
O ne lan? Continuity ne oluyor?
Ne mi oluyor kardeşim? Continuity devamlılık gibi bir şeydir. Yani hani bir şey bir şeyi koyarsın, tamam mı?
Şey taş taşa değince taş taşla devam ediyor. Taş taştır.
Ah!
Heh.
Çözdü. Çözdü. Adam Minecraft bilmemesine rağmen adam Minecraft'ı, ben niye çatıyı bundan yapıyorum? Ben mal mıyım lan?
Oğlum blok koymak çok zor lan.
<laughs> Minecraft ilk oynadığım zaman bana da aynısı gelmişti he.
Bir de bir de eee, ben şey benim mouse'um bozuk. Mouse'un tuş atamalarını kullanaraktan blok koyuyorum.
Bro, o, o zaman sana ekstra süre tanıyacağız.
Hayır.
Hayır mı? Niye oğlum?
Eee, hayır. Eee, <laughs> Oğlum ya Kayes. Benim evimde slime var.
Oğlum slime mı? Oğlum slime'lar kapalı la. Nasıl slime olabiliyor?
Nasıl ya? Ha, kimmiş lan?
Pençi. Ze dostum.
Zenci, zenci, zenci.
Hey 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 dur. Patlatacağım video, video, video patlayacak, yapma.
<clears throat> Siyah, siyah.
Siyah, siyah, siyah.
Negro.
Boyun ağrısı. <laughs>
Oğlum elimde elli üç tane odun var amına koyayım atamıyorum ya.
Q'ya bas. Tek tek Q'ya bas, tamam mı?
Ha.
<laughs>
<laughs> Siktir. <laughs> Dalga mı geçiyorsun?
Bilmem geçi, ge- geçiyor muyum?
Tamam, tamam, dalga geçiyorsun.
Evet. Biraz hızlı olmalıyım.
<sighs>
Biraz hızlı olmalıyım adamım.
Sana baksam hile sayılır mı?
Bilmem sayılır mı?
Sayılmaz.
Yani.
Ha,
Bakıp ne yapacaksın? Ne yapacaksın hayat? Ben iki katlı yapacaktım da boş ver. İki, iki katlı yapmadım. Abartı olur o biraz.
anası. İçini yapacak mıyız?
Ya tabii ki de aşkım.
Oha amına koyayım. Ben şimdi nasıl yapacağım oğlum? Crafting table mı koyacağım sadece?
<laughs> Tamam.
Azerbaycan'dan gelirseniz.
Azerbaycan'dan gelip seni sakarım. Hay senin balasın.
Kanka ben ben onu küçükken ilk izlediğimde bayağı korkmuştum.
Benim kardeşimi futbola çağıranların bu amısını bacısını s**.
Yanıyor yanıyorum, aşk ile yanıyorum. What you gonna do? What you gonna do?
What you gonna do to come for you? Bad boys, bad boys. R D R editleri.
<clears throat> Oğlum Minecraft bu arada R D R'den daha iyi. Senin evinden daha güzel.
Puanlamayı kime yapalım?
Arkadaşlar
Kime, kimlere yaptıralım?
kanka biz kendi aramızda bir puanlama yapacağız. Ama asıl kararı ha- halkımız pardon arkadaşlarımız verecek.
Ben... Ha. Tabii ki de, tabii ki de, tabii ki de efendim. Ali kapıya bak abisi.
Yanıyor yanıyorum, aşk ile yanıyorum. <laughs> Kanka End kristali ne oluyor?
End kristali mi kanka? Çubuk, end çubuğu.
Oğlum çubukla bir alakası yok.
Nasıl yok ya?
Yere ko yere koy yere koyamıyorum mesela, şey yapıyor böyle, koyamıyorum işte.
Bilemedim.
Kanka End kristali.
He, end kristali. Lan oğlum ne bileyim ya, kafam karıştı benim.
Hani oyunun hatim indirmiştin sen?
End kristali kanka, onu koyuyorsun işte. O end çubuğu mu kristali mi? Hadi bir karar ver.
Kristali.
Kristali o zaman tamam ya, sen, çub sen çubuğunu arıyorsundur.
Ha, galiba.
Evet beyefendi.
Bir dakikaya bitiyor bak. Bir, bir dakika bir minimum iki dakika bitiyor.
Ne kadar var?
Ee, şöyle zincir. Oyunda ceset falan.
Yok kanka, yok yok, o modla anca.
Oğlum ama vardı diğer videolarda falan.
Ceset oğlum nasıl vardı? Hepsi mod oğlum onların.
Not mu?
Ya
Bütün yolculuğum yalanmış.
tabii yalan. Sen mo- modlu gameplay videoları falan izliyorsun herhalde. Ya da hikayeleri falan mı? yüz gün bilmem bir şey bir şey.
Kanka ejderha niye yok bu oyunda?
Ejderha End'de kanka. Biz normal dünyadayız. No, End'e gitmek için önce Nether'a gitmek lazım. Nether'a gitmek için de bu dünyada lavla suyu karıştırman lazım.
Nasıl?
Bildi.
Hmm.
Zenci zor mu? Yine yine N-word, yine N-word.
Hmm.
Bak vallahi bilgisiz diyorum ha bu arada.
Kanka oyunda bir sürü tablo var.
Tabii tabii çok fazla tablo var. Tablo fikrini ben benden çaldın. Ben de senden bir şey çalmış olabilirim.
Peter Fighters of Lemons Erti Ortu. Ee, Gölet. Oha. Bunlar yeni tablolar mı? Daha önce var mıydı bu tablolar?
Yani güncellemeyle beraber yenileri eklenmiştir.
Buket, Passage, Blackyard.
Kaç blok çekmişim ben oradan? bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört.
Aa, KAEZ duvarı kırdım. KAEZ duvarı kırdı.
Aferin sana. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kaç kaç kare yüksekliğinde yaptım ben onu ya? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yine altı. Ha. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Damn bro. Hoppale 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 hoppale.
Kanka kendi şehrimizi yapalım mı lan?
Nasıl yapalım abi?
Şehir işte şehir yapalım.
Bir dakika.
Ah, Vallahi emin değilim aslında biliyor musun? Sadece mikrofonu falan bunları satıp daha ucuz yolda bir şey alabilirim. Hayır param da var hani. Şey ya eee, ne denir ona? Parası olunca insanın daha çok fazla şey almak istiyor ya. O.
Ya daha çok hani daha iyisini elde etme isteği.
Aynen. Maalesef bizim hayatımız bu kardeşim.
Tabii tabii tabii. En ufak, elimize en ufak geçen parayla bilgisayar alıyoruz.
Kanka internetten bir şeye bakacağım.
Kesin internetten bakmış evinde.
Hayır hayır sadece bir şeye bakıyorum.
Tamam. Gerçi söylemene gerek yok yani ben farkında olmayacağım söylemesen de.
Hayır çünkü Minecraft bilmediğim için anlarsın.
Ha,
Ee,
İçerisinin doğal gözükmesi için. Ateş. Doğal ya.
sen ateş ver tam taş.
Hmm, güzel anlaşma. Oğlum her yerde yarasalar var.
Kusura bakma kardeşim.
No problem kardeş.
Bunu bunu yapmam gerek. Şey ee, niye olmuyor? Ha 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 tamam.
Aptal yarası, aptal yarası, aptal yarası, aptal. Aptal Batman.
Tam kayıs benim bitti ya.
Senin bitti mi?
Hı hı,
Ev içine falan da bakacağız biliyorsun değil mi?
hı hı.
Tamam. Bekle ya. Bir şey ekleyeceğim. Bir şey ça- Ha. Nerede ya o? Neyse tamam bunu ekleyeyim ya. Bu, ba- e, başka şeyim yok.
Ç ç ç ç çalma çalmak.
Evet evet çalmak çalmak kesinlikle.
Ee, e, gelsene.
Tamam. Bekle.
bir, iki, üç. Yukarı çıkıyoruz.
Hayır hayır hayır.
Çık bitti kardeşim bitti.
Kardeş dur.
Her yerde niye yarasa var?
Ne bileyim kanka, ı- ışığa geliyorlar. Gel çık yukarı çık yukarı çık gel karşıma.
Tamam şimdi.
Gel karşıma. Önce benim eve bakıyoruz.
Geldim.
Bak bakayım.
Tamam. İndim.
Malikane gibi biraz.
Hmm,
Değil mi?
biraz.
O vibe'ı verdi.
Ee, bunlar kim?
Kardeş bu sağdaki benim büyük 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 dede. Soldaki de e, onun o da büyük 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 dedem ama
Neyse. Burada ne yapıyorsun?
bayağı saçı var ama. Kesinlikle Yahudi'ye benzemiyorlar değil mi? Oğlum! Bozma oğlum.
Ee, e, e, özür dilerim, özür dilerim. Ee, bu bu ne?
Büyü masası.
Dur bir şey bakacağım. Al sana hediye.
Çok teşekkür ederim. Bu ne vereyim? Hayır. Heh.
Kanka on üzerinden beş veriyorum.
Sırf ben yaptım diye.
Hayır hayır eline sağlık. Şimdi bende.
Seninki biraz daha küçük olmuş. Güzel, tasarımlı.
Gel gel buradan. Buradan.
Çok minimal.
Gel şimdi sana evi tanıtıyorum. Burada zilimiz var. Ee, zile nasıl çalıyor zil? Ee, zil burada. Tamam dur. Kapı nasıl açılıyor?
Ya kesin internetten bakmış bu ya.
<laughs> Ee, şey. Burada çi- lan ha burada çiçek var.
Çok küçük kanka ya. Çok küçük. Hiç beğenmedim.
Tabii işte burada, burada çi-
Bir rezalet olmuş. Bu ne oğlum? Bu ne? Ben bunu faul sanarım. Bak şuna bak. Bunlar ne oğlum? Bu bir faul. Bu bir faul.
bunu,
Bak görüyor musun?
ha, yanlışlıkla oldu.
Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Bunlar faul.
Tamam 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 ciddi ciddi.
Ya,
Lan ne diyorsun kanka ev hakkında?
ya dışarısı güzel kardeş. Ben sana on üzerinden dört veriyorum.
Bak sana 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 gel in yere in yere in yere in. Bak burada odun kesiyorum. Ee, buraya gelme. Burayı bu boş ver. Burayı boş ver. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır.
Ciddi? Oo!
İs, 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 ismini okumak ister misin? Ee, e, biraz daha ileri gidebilir misin?
<laughs>
<laughs>
Ya oğlum sen de psikopat adamsın ya. Süper. Tamam, sana on üzerinden on veriyorum.
Evet, on üzeri.
Sana on üzerinden on veriyorum. Çok sevdim.
İşte bu be! İşte bu! Aa!
Abi bütün puanı bu yeraltı mahzeni topladı bu arada.
<laughs> Maçın kanadı, maçın kanadı.
Ya oğlum ya mükemmel süper adam ya. Vallahi sen çok süper adamsın. Hiç aklıma gelmedi. Sen
Could you please give us your name? Jeffrey Epstein.
Boyum. Bu yüzden e, sa-
Arkadaşlar öyle bir şey yok. Bu karar size bağlı. FEMBOY olup olamayacağım artık sizin elinizde. Şu iki ev arasından birisini artık şey yapın. Yarasalar da her yerde uçuyor amına. Birisini puanlayın arkadaşlar. Hangisi daha iyi diye.
kardeşim, kardeşim bak şimdi buraya benim yanıma bir gelir misin? Arkana dön. Arkana dön. Arkana bakma kardeşim. Arkana bakma, tamam mı?
Sapık adam ya. Ya bu adam kadar sapık birisi yok. Arkadaşlar görüyorsunuz. Sa- Bu sapığa puan vermeyin.
Vay, baba.
Bu sapığa puan vermeyin. Bakın ben çok iffetli, çok e, şey eli düzü yerinde. Bu adam çok azgın. Tamam mı? Bu adam bayağı azgın arkadaşlar. Sakın bu adama puan vermeyin. Tamam mı? Ne yapıyorsun sen? Senin game mode şey olmadı mı?
Ha, e, evet. E, na- evet arkadaşlar, ben kazandım. Kayıs kaybetti. E, hayatın kanunu bu.
Evet hay- yani ama o işin kesinliği izleyicilere kalacak. Sen niye bozdun burayı ya? Lanet olsun. Neyse arkadaşlar. Bu bölümün de böyle bir sonuna gelelim. Böyle bir boş build kapışması yaptık Acelin'le. Arkadaşlar yorumlarda kimin daha iyi olduğunu şey yapın.
Evet.
Kime kime daha fazla yorum şey gelirse ee, o kazanmış olacak.
Arkadaşlar eğer e, benimle daha çok video gelmesini istiyorsanız K S G yazın.
Evet, K S G yazın. Gelmesini istemiyorsanız Pence Zorna yazın. Evet arkadaşlar, kanala bu videoda bu kadar emek verdik, o kadar. Abone olup like atın, güzel yorum yapın, tamam mı? Hadi görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
<laughs>
Acelin alt Tanrı seni.